Merhaba, ben Sinem. Ee, okulumuzun gıda teknolojisi programında okuyorum. Okulumuzun belirli, e, belirli imkanları var. E, ben de bu imkanlar arasında yemek bursundan faydalanıyorum.
Çine Meslek Yüksekokulu çünkü okulumuz bize Avrupa'da eğitim hakkı sunmaktadır.
Sizleri de bekliyoruz.
Sizleri de bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Melih Fatih İzmir'den geliyorum. Okulumuzun süt ürünleri programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun işletmesinde birçok süt ürünleri üretmekteyiz. Peynir, süzme yoğurt, kaşar peyniri gibi ürünleri üreterek nasıl daha iyi geliştirebileceğimiz hakkında çalışmalar yapmaktayız. Hijyenik koşullarda ürettiğimiz bu ürünleri halkın hizmetine sunmaktayız.
Arkadaşlar merhaba, ben Nazlıcan Deniz. Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Hatay'dan geliyorum. Oluşturduğumuz topluluğumuzun adı Çine Dans Kulübü, Çidans. Amacı bir araya gelerek eğlenebileceğimiz sanatsal bir topluluk olması. Latin dansları, ilk adımlar ve dönüşler ile topluluğumuzu ilerletiyoruz. Okulumuzu tercih edecek arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Arkadaşlar ben Mizgin Taş, Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Hakkari'den geliyorum. Meslek Yüksekokulumuzda öğrencilerin nitelikli zaman geçirmeleri için birçok aktivitelerimiz faaliyette. Öğrenci topluluklarımız var. Bunlardan biri İ M C. İ M C, hayatı paylaşmak, yardımlaşmak, el ele verip sorunları çözmek. Sahip olduğumuz bilgiyi, görgüyü dezavantajlı bölgelere gidip onlarla paylaşıyoruz. Huzur evlerine gidiyoruz, hayatlarını paylaşıyoruz. En önemlisi tebessüm ediyoruz. Çocukların yüzlerini boyuyoruz. Okullara gidip etkinlikler yapıyoruz beraber. Pazara gidip enflasyon konuşuyoruz. Mini finansal okuryazarlık dersi veriyoruz. Biz hayatı paylaşmayı seviyoruz. Çine Meslek Yüksekokulu'na sizleri de bekliyoruz.
Merhabalar, ben Sümeyye Karamanlı. Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi ikinci sınıf öğrencisiyim. Çine Meslek Yüksekokulu'na İzmir'den geliyorum. Çine Meslek Yüksekokulu et ve ürünleri işletmesinde karkaslar parçalanarak kıyma, kuşbaşı ve biftek gibi e, kırmızı et ürünleri üretiyoruz. Ayrıca uygulama işletmelerimizde de bölgemize ait turunç reçeli, e, nar ekşisi gibi bölgesel ürünler, gıdalarımız da üretiliyor.